Olimpiyatlar hakkında genel bilgilere biraz göz attık ama ben de bu VTR'de yer almayan bazı ilginç konuları paylaşmak istiyorum sizinle ve izleyenlerle. İlk olimpiyatlara 14 ülkeden 241 sporcu katılmış ve 43 yarışta mücadele etmişler. Bu yaz Londra'da 204 ülke, 10.494 sporcu ve 302 karşılaşma yapılmış. Aradaki farkı zaten görebiliriz.
Tabii.
Eskiden bu yana ne kadar büyüdüğünü, nasıl bir pazar olduğunu. Türkiye ise 16 dalda 114 olimpik, 87'si paralimpik olmak üzere 181 sporcu da katılmış bu sene. 5 kıtadan ülkelerin katıldığı ilk olimpiyat 1912 yılındaki yaz olimpiyatlarıymış. Dünyada olimpiyatları izlemeyi planlıyorum diyenler de ilginç bir sonuç çıkıyor.
Evet.
Ortalama, bu da Ipsos'un verisi. Ortalamada %72'nin üstünde Çin, Güney Kore ve Hindistan varken en düşük sırada İngiltere'nin olması benim çok ilgimi çekti.
Yani altlarda bu, evet.
En son sıralarda, yani %61 ile sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru. Doğru. Yine yüksek ama yine göreli olarak diye. Şimdi şöyle bir bu araştırmadan kısaca bahsedeyim. Ipsos bunu 24 ülkede hemen olimpiyatların öncesinde geçtiğimiz ay yaptı ve olimpiyatlara ilişkin pek beklentileri, algıyı sorguladı kamuoyunu. Çünkü zaten olimpiyatlar işte dünya insanlığı için yapılıyor. Yani bütün yayınlarla, şunlarla, bunlarla. Peki bu ne kadar etkili, ne kadar karşılık buldu? Olimpiyatları izlemeyi planlıyorum, izleyeceğim diyenler arasında Çin birinci sırada. Ben Çin'in bir ülke olarak çok odaklandığını zaten yarışmalardan da bunu takip ediyoruz. Bu tahmin ediyorum bir toplumsal motivasyona da dönüşmüş durumda. Güney Kore, Hindistan, keza Hindistan açısından da böyle. Alt sıralarda Avrupa ülkelerinin yer alması ilginç geldi bana da. Bu biraz sanki ekonomik krizin, biraz hayattan bıkkınlığın.
Neden?
Yok, ben onun olduğunu düşünmüyorum.
Yani Almanya, Fransa %54 sadece.
Bunun nedenini şöyle açıklıyorlar. Eğlence endüstrisinde sporun rakibi var gelişmiş ülkelerde.
Önemli.
Yani yanına tiyatro, sinema, başka kültürel faaliyetler koyabiliyorsunuz. Bunu tabii Arsene Wenger bunu söylemişti.
Konserler bu özellik.
Arsenal teknik direktörü, biz artık tribüne taraftarı çekerken neyle rekabet etmemiz gerektiğini iyi bilmeliyiz. Artık bizim rekabet ettiğimiz şey diğer sporlar değil. Kültürel diğer faaliyetler, popüler kültürün diğer alanları. Bence bunun çok önemli bir etkisi var. Ama gene de yani söylediklerinden daha fazla izlediklerini düşünüyorum. Özellikle İngilizlerin.
Olabilir. Doğru.
Çünkü bildiğim kadarıyla BBC'nin günlük özellikle prime time'da o yani yarışların en alacalı bulacalı olduğu saatlerde 10-15 milyonu buluyor günlük sadece BBC izleyenler.
Bu zaten bir ay önceki bir araştırma. Gerçek veriler de üzerine çıkmış olabilir.
Evet. Ama bu açıdan çok önemli bir veri.
Doğru.
Hakikaten gelişmiş ülkelerde daha az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde daha fazla bir ilgi var.
Ki Amerika bile hani alt sıralarda yer alıyor. 24 ülke arasında sanırım en alttaki 5-6 ülke arasında ki yani Amerika işte en iddialı şeydir.
Tabii tabii en fazla madalya. Ama bu dediğim gibi eğlence endüstrisinin çok çeşitlenmesi, spektrumun geniş olmasıyla çok ilgisi olduğunu düşünüyorum. Ama mesela Türkiye verisi de vardır belki elinizde.
Türkiye 6. sırada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 evet. Yani Çin, Güney Kore, Hindistan, Meksika, Brezilya ve Türkiye.
Yani Türkiye üst sıralarda yer alıyor.
Sıramız çok şey değil.
Bu biraz Türkiye'nin aslında olimpiyatlara son bir aydır bir böyle hükümetin de desteğiyle.
Bir de en fazla katılımcının belki olmasıyla,
Ya işte bu sene öyle biraz farklılaştı falan
Hayır, evet.
bir de futbol ligi de daha <laughs> başlamışken.
böyle.
Ben olimpiyatlar hep bu zamana denk gelir. Yani o konuda hep şanslıdır ama şunu söyleyeceğim. Bu verinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve bu veriyi aslında göz ardı, es geçtiğini düşünüyorum. Medyanın da es geçtiğini düşünüyorum, sponsorların da es geçtiğini düşünüyorum. Hatta hükümetin de, siyasal iradenin de es geçtiğini düşünüyorum. Çünkü bu hani hakikaten olimpiyat eğer Türkiye'de dünyada 6. sırada bir ilgi yaratacak kadar büyük bir organizasyonsa bizim dağda taşta olimpiyatı görmemiz lazım. Yani hayatımızın onunla açılıp onunla kapanması lazım.
Çok doğru.
Gündemimizin ikinci haberi, üçüncü haberi olması. Böyle bir etki yaşamadık. Böyle bir hareketlilik yaşamadık. Olimpiyatın resmi sponsorları dışında sponsorlarda çok büyük bir ilgi görmedik. Televizyon kanalları olimpiyat programlarıyla dolup taşmıyor.
Taşmadı.
Taş mı doğru?
Spor haberlerinin birinci haberi olimpiyat değil hala. Bu önemli bir verinin iyi değerlendiremediğinin göstergesidir.
Öyle bir talep var ama arz buna uygun bir arz doğmadı bu diyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Peki popüler spor dallarına baktığımızda sizce popüler spor dalları nedir olimpiyatlarda?
Bu çok ilginç, evet.
Olimpiyatın kraliçesi atletizmdir. Ve atletizm bu hani o kadar öndedir ki diğer sporların, hani geçen gün şunu tartışıyorduk biz. Yüzme yarı finalleri, finalleri mi atletizm yarı finalleri mi? Hani aynı düzeyde bile değil. Neredeyse onu dengeleyecek kadar önemlidir. Çünkü hani bütün o Citius, Altius, Fortius'un neredeyse hepsi atletizme
Evet.
Evet.
Doğru.
Evet, kesinlikle.
söylenmiş laflardır. Antik Yunan'daki olimpiyatların bir numaralı unsurudur. Hakikaten de olimpiyatın kraliçesi atletizmdir. Ben ama en iyi yardımcı erkek kadın oyuncu diyeyim daha güzel. Çünkü jimnastikte kadın daha fazladır. Jimnastiğe vermek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü normal hayatta, gündelik dönem, yani sporun olimpiyat olmadığı dönemlerde en az takip edilen sporlardan biridir jimnastik.
Evet.
Yüzme şampiyonalarını yakalarsınız. Atletizm şampiyonalarını yakalarsınız diğer dünya, Avrupa.
Futbol zaten takip ediyorsunuz.
O zaten şeydir ama jimnastik hiç öyle değildir. Bu olimpiyattan olimpiyata seyredersiniz. Geçen gün Tanıl Bora çok güzel bir yazı yazmıştı. Futbolla olimpiyatın ilişkisi üzerine. Olimpiyat diğer bütün spor dallarının birleşip futbola haddini bildirmesidir.
Ama ben hemen burada girebilir miyim?
<laughs> Tabii.
Şeyi çok, yani sizin tahminleriniz aslında araştırmalarda destekliyor. Yani dünya ortalamasına bakıldığı zaman olimpiyatlarda en popüler spor atletizm. Ama ikinci futbol geliyor. Çok enteresan. Hatta geçen, yani şu olimpiyatlarda bu stadların böyle dolması da ilginçtir dendi.
Benzer bir yüzdeyle gelmiş.
İngiltere olduğu için belki de onu bilemiyorum ama hani ikinci sırada.
Gene de futbol bir yerde,
Sonra yüzme, jimnastik doğru dediğiniz gibi ardından aşağı yukarı aynı oranlarda %16
Mutlaka.
demek ki futbol artık olimpiyata da sızıyor.
yüzme.
Geçtiğimiz dönemlerde böyle değildi çünkü ama burada da sızıyor.
Burada sızmış. Hem de aynı oranda, yani %20, %20.
%20, %20 gözüküyor.
Hatta şöyle bir şey var. Eğer
Hani o haddini bildirmeye karşı çok büyük kontra atakla kendini savunmuş.
tabii sağlam ama işte %20'ye %80 diye düşünerek <laughs> algılamak da lazım.
Doğru, doğru.
Bir de futbol olimpiyatlarda sınırlı bir oyuncu ile oynayabileceğiniz bir şey. 23 yaş altı oyuncularla oynayabiliyorsunuz.
Evet.
3 tane 23 yaş üstünde oyuncu yani gerçek futbol müsabakası olsa olimpiyatta baskı olur.
Mesela basketbola Amerika rüya takımına katılıyor.
Mutlaka.
Pek çok ülke hani şey ama basketbol %4. Yani beklentilerin çok altında.
En aşağıda görünüyor. Tenis de yine takip edilen sporlardan biri aslında. Yani Türkiye'de olmasa bile dünyada. O da
Çok düşük değil mi?
Düşük %5.
%5.
Takım sporları ve özellikle profesyonel sporların böyle bir olimpiyatlarda geride durması gibi bir, hani bu bir itibar, saygı gibi bir şey diğer sporlara.
Ya seni zaten görüyorum.
Biz zaten sene boyunca bizi izliyorsunuz.
Zaten Avrupa şampiyonası var. Her sene boyu izliyorum. Burada hiç olmazsa öbürüne ilgi gösteriyor.
Aynen öyle.
Burada birkaç ilginç şey var. Hani Türkiye ile karşılaştırır bakalım. Mesela atletizm %20 dünyada ortalama izleyeceğim diyenlerin oranı Türkiye'de %28. Yani dünya ortalamasının üzerinde. Futbol %20, %20. Belki takımımız olsaydı daha fazla olabilirdi. Yüzme dünya ortalamasına yakın. Dünyada %16, Türkiye'de %17. Burada enteresan şeylerden birisi voleybol %5 iken Türkiye'de %10. Yani ve voleybolu izleyeceğim diyenlerin oranı ile Türkiye 3. sırada yer alıyor dünyada. Bu gerçekten bayan voleybol takımının başarısının bir göstergesi.
Sadece evet. Sadece takımımızla da açıklanamaz. Takımımızla açıklansa basketbolda böyle olması lazım.
Basketbol öyle değil. Basketbol %4 iken Türkiye'de %4.
İşte bu voleybol kültürüyle ilgili bir şey.
Bu zaman algı mı artık?
Biz voleybolda iyi bir iş yapıyoruz. Voleybolda birkaç senedir Türkiye'de voleybol kültürü gelişiyor. Altyapı takımları ikincilikte mücadele ediyor. Birincilik kıran kırana.
Seyirciler de artık fazlalaşmaya başladı.
Şampiyonlar Ligi şampiyonumuz var. Avrupa'nın önemli bir ligiyiz. Bütün bunların hepsi seyirci dediğiniz gibi ciddi bir seyirci ilgisi var. İşte yarattığınız şeyin verisi direkt ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Bu ilginç şeylerden birisi. Siz program öncesinde vurguladınız. Avustralya yüzmede çok iddialı bir ülkeydi ve yani yüzme sporu %16 iken Avustralyalıların %40'ı ben yüzme izleyeceğim demiş ama hayal kırıklığıyla kalktılar herhalde.
Ve ne büyük hayal kırıklığı. Büyük hayal kırıklığıyla kalktılar ama oradaki hayal kırıklığıyla bu Türkiye'deki hayal kırıklığını ben karşılaştırıyorum birkaç gündür. Yani olimpiyatın başından beri çünkü benzer değil, daha büyük bir hayal kırıklığı var orada. Çünkü dediğiniz gibi %40'la evet, yüzmeyle yatıp yüzmeyle kalkan insanlar, hani Magnusson diye çok önemli bir yüzücüleri var ismi ve Stephanie Rice gibi olimpiyat şampiyonları var. Her yerde döküldüler. Hiçbir doğru düzgün madalya kazanamadılar ve geri dönüşteki tartışmalar ciddi anlamda üzerine gidiyorlar sporcuların. Onlar da sorguluyorlar. Ama bir başka şeyi daha sorguluyorlar. Sistemde ne gibi bir problem var? Çünkü bir sistem.
Kriz yönetimi var aslında orada.
Hem kriz yönetimi var. Bence bu da önemli. Ama hani kriz yönetimini şöyle düşündürebiliriz. Biz Akdeniz deyip deyip krizi iyi yönetemediğimiz deyip çıkabiliyoruz. Hani böyle kültürel bir kodla. Ama asıl problem Ortada bir sistem vardı onların. Melbourne'le başlayan, Sydney'le devam eden bir sistemleri vardı. Sydney Olimpiyatlarından sonra bir spor haritası çıkarttılar. O spor haritası ile ilgili bir arıza var. Alarmı bu. Ve şimdi onu tartışıyorlar. Bizim öyle bir tartışacağımız spor politikamız yok. Spor
Bakalım olimpiyatlar bugün bitiyor. O haftaya bakalım kaç gün tartışılacak?
hem kaç gün hem de ne üzerinden.
Hangi boyut?
Neler konuşulacak,
Hangi boyut?
Hani elimizde hangi veri var?
nasıl
Mesela şunu diyebiliyor muyuz? Avustralya bunu söylüyor. Biz olimpiyatlara şu kadar, şu kadar, şu kadar para yatırımı, şu kadar, şu kadar tesis yatırımı, insanlara şu kadar şey yaptık. Bunun karşılığında da şunları, şunları, şunları aldık.
bu kadar saat eğitim verdik, mutlaka detayı vardır.
Yani analizini yapacak mıyız doğrusu?
Yarın, bugün bu veri çıktı. Hemen çıkıyor. Yani hatta olimpiyatların ortasında çıktı Avustralya ile ilgili bu veri. Biz bu veriyi araştırıp anca bulabiliriz. Hazırda bile yok. Yani spora yatırım nedir, ne kadardır, hangi spor politikaları. Türkiye Yüzme Federasyonu'nun resmi yüzme havuzu, kendisinin sahip olduğu resmi standartlara uygun yüzme havuzu olimpiyatların başladığı pazartesi günü açılabildi. İlk yüzme havuzu bu, tek. Yani üç tarafı denizlerle çevrili olması Türkiye'de yüzücü yetiştirmeye yetmiyor. Havuz lazım. Denizde yüzülmüyor.
Bir de çalışmak lazım tabii, yani bu desteklemek.
Veya denizde yüzülerek havuza girilirse biraz sıkıntı olur.
<laughs> Ve şey kötü. Yani yüzme geleneği de vardı bu ülkenin. Yani Türkiye'de 70'lerde, 60'larda, hatta yani Adana'da çok ciddi bir mesela yüzme geleneği vardı.
Yüzme ihtisas kulüpleri vardı çok.
Bugün hani İstanbul Yüzme İhtisas vardı, Muharrem Ergüler'in kurduğu Adana Ekolü vardı, İstanbul Su Sporları Merkezi vardı. Bunların hepsi böyle bir yüzme geleneği yaratıyorlardı.
Evet.
O zaman da çok büyük başarımız yoktu ama bir hayatımız vardı.
Bir kültürü vardı, kültürün içindeydi diyebiliriz.
Evet.
Bir de şimdi isterseniz biraz tatsız bir konu ama üzerinden geçmeden duramayacağım.
Ama önemli, çok tartışıldı.
Önemli bir konu. Bildiğiniz gibi bir terör kaygımız var. Hem Türkiye açısından var bu, özellikle Orta Doğu'nun karışmasıyla birlikte, hem de dünya çerçevesinde de bir terör kaygısı var. Bunun olimpiyatlara yansıması nasıl olmuş diye baktığımızda Ipsos Global Advisor Olympics 2012 araştırmasının sonuçlarında şöyle bir şey çıkmış. Olimpiyatlar sırasında terörist saldırısı olmasından endişeleniyorum mu sorulmuş. Ve bunun yüzdesi ortalamada %37 çıkmış. En yüksek katılım Meksika %54, Hindistan %51, İspanya %50 ile görülüyor. En düşük katılımda ise Polonya %21, Fransa %23, Macaristan %24 ile bu ifadeye katılmış. Türkiye 11. sırada %35 ile ortalamaya yakın bir şey çıkmış.
Evet. Evet, yani bu tabii hem sorulmasının nedeni bir miktar bunun çokça tartışılmış olması. Özellikle İngiltere'de çatılara, Türk ailenin yaşadığı çatıya bile işte sniperlar kondu vesaire. Bu tabii dünyanın gündemi hiç kuşkusuz ama bunu olimpiyatlarla eşitlendirip bir gündem maddesi yapan da olimpiyat yöneticileri oldu, şey yapanlar oldu.
Ama şimdi bir uluslararası bir, sonuçta herkesin orada olduğu bir dünya çapında bir organizasyonda bence bunun değerlendirmesi çok normal.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ve güvenlik önlemi. Bir de oraya milyonlarca insan gelecek. Hani o zaten akıllarda o tip soru olabilir ve ciddi bir kaygı olduğu da görülüyor. Allah'a şükür bir şey olmadı.
Evet.
Ama Bundan sonraki süreçler açısından da belki bundan öğrenecek dersler var.
Bu olimpiyat ve güvenlik meselesi işte ta 1968 Münih Olimpiyatlarıyla başlayan, 72'de asıl tavan yapan,
Evet.
Evet.
72 Münih Olimpiyatlarıyla
72 Münih Olimpiyatları, doğru.
72 Münih'te, evet.
tam şey yapan, 68'de işte sokak eylemlerinin o hareketli yapısının spora yansıdığı dönemle birlikte hareketlenen, bunların işte ama o dönemde başlayan bir hikayeden bahsediyoruz.
96'da bomba patladı.
Ben bu güvenlik endişeleriyle sporun organize edilmesi meselesinde bir yandan bir güvenlik sektörü, güvenlik dünyası dediğimiz o dünyanın da kaygılarının hem fazla hem de başka amaçlarla bu işi bu kadar domine ettiğini düşünüyorum. Yani kapılara, çatılara sniper yerleştirecek bir olimpiyat düzenlemeyin. Hani o zaman. Hani bu halde bir olimpiyat, yani olimpiyat dediğiniz şey bir eğlence endüstrisinin parçası.
Bir de yani kardeşliktir, barıştır, insanlığı bir araya getirmektir, değil mi?
Oscar töreninde yapıyor musunuz bunu? Hani Oscar töreninde çok ciddi insanı oraya taşıyor. Ya da futbol karşılaşmaları çok daha mı az büyük seyirciyi çekiyor?
Tehlikeli.
Hani 100 bin kişilere oynuyor Real Madrid, Barcelona. Oralarda hani etraf özel timlerle mi dolu? Stada girerken özel bir güvenlikle mi karşılıyor? Hiçbir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Ama nerede güvenlik önlemleri artırılıyor? Nerede güvenlik önlemleri aşırıya kaçıyor? Orada mutlaka bir karışıklık, bir problem yaşıyorsunuz. Çünkü etki tepkiyi çekiyor. Siz onu yarattığınız anda orası bir böyle bir şeyi düşünme hedefi haline geliyor. Ben bu güvenlik hikayesini biraz problemli buluyorum olimpiyatla ilgili. İngiltere hükümetinin de özellikle bu güvenlik stratejilerini çok ciddi eleştirildi. Hani her gazete, her medya kuruluşu ağır eleştirilerde bulundu. Çünkü güvenlik şirketi yeterli gücüm olmadığını söyleyip ordudan yardım aldı.
Doğru.
Hani bu daha çok tartışılacak. Yani İngiltere'de önemli bir konu bu. Sosyal bir konu bu ve bence daha tartışacaklar.
Peki bir de şu yönden de bakmak lazım. Hani ne olur ne olmaz. Sonuçta bir şey alınması gerekiyor. Gerçekten potansiyeli olan bir yer.
Hı hı.
Kesinlikle sizin söylediğinize katılıyorum ama bir yandan da özellikle son zamanlarda en ufak yani tapınağa bile silahlı saldırı yapılmış Amerika'da geçenlerde. Böyle bir potansiyel var. Toplu alanlara daha büyük bir potansiyel olduğu görülebilir. Bir sürü milletten insan var. Sadece işte Avrupa bölgesi değil de dünyanın her neredeyse ülkesini temsil eden sporcular orada. Belki dikkat çekilmek için çok güzel bir nokta görülür. Yani ya bir şey olursa diye bir önlem alması gerekiyor.
Ama bildiğim yerden söyleyeyim. Yani futbol üzerinden ve futbol tribünleri üzerinden söyleyeyim. Dünyanın futbol tribünlerinde olay oranı en